Yüzyıllık Yalnızlık kitabı sence iyi mi yoksa kötü mü? Ya şu kitabın başındaki soy ağacını takip edebilirsen bence dünyanın en iyi kitaplarından biri bu. Ama kitaptaki isimler Rus romanlarındaki kadar karışık. O halde bu kitabı okurken ne yapmalıyız? Bu kitabın dizisi daha yeni çekildi. O yüzden bu dizi izlendiği sırada paralel olarak bu kitap okunursa çok daha anlaşılır bir okuma yapılabilir. Çünkü dizinin ilk sezonu gerçekten şahaneydi. Peki Marquez neden böyle bir kitap yazdı sence? Bence insanlarıyla birlikte bir kasabanın da yıkıma uğrayabileceğini ve savaş, iktidar hırsı, güç zehirlenmesi gibi konuların insana yıkımdan başka hiçbir şey getirmeyeceğini söylemek istedi bu kitapla birlikte. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı? Yüzyıllık Yalnızlık kitabını dizisiyle birlikte yorumladığım video şu anda Alıntılarla Yaşıyorum YouTube kanalında sizleri bekliyor. Eğer bu kitabı okurken zorlandıysanız, soy ağacını anlamakta zorlanmışsanız YouTube kanalındaki bu videoyu izleyerek kitabı rahatlıkla okuyabilirsiniz. Tamamdır. O halde size de soralım aynı soruyu. Yüzyıllık Yalnızlık kitabı sizce gerçekten iyi mi yoksa abartılıyor mu?